Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, katıl butonumda tıklarsanız sevinirim. Ee, ayrıcalıklı fallardan yararlanmış olursunuz. Evet, Aylin adlı izleyicim için bakıyorum şu anda. Kartları tek tek seçiyorum. Evet. Gayet güzel çıktı kartlar. Aylin Hanım, Aylin'ciğim, canım. Şimdi e, kartların durumları çok karışık çıktı. E, işle ilgili çok güzel ilerlemelerim var e, ve e, bir birliktelik yaşayacaksın, evlilikle noktalanan ve ciddi ilişki istiyorsun artık. E, ilişkilerinde ciddi ve yapıcı ilişkiler istiyorsun. Kalıcı birliktelikler, beraberlikler arıyorsun ve gerçek aşkı istiyorsun. E, elini tutacak, bir birlikte olacak, evlenilecek bir ilişki istiyorsun ve bir evlilik kapında senin, bir teklif ve güzel bir aşk kapında. Fakat e, başka bir yere bir taşınma görünüyor sende. E, bir taşınma e, olabilir. E, bir hane değişikliği veyahut da ev değişikliği olabilir. E, böyle gözüküyor. E, bir yere geçiş belki işle ilgili olabilir. İş nedeniyle başka bir yere geçiş olabilir. Böyle güzel bir şey gözüküyor. Dünya kartı var. İşle ilgili çok güzel ilerleme, çok güzel başarın gözüküyor. Bir bolluk bereket zamanına giriyorsun. Dünya kartı var. Hem iş hem aşk. İkisi de çok yolunda görünüyor şu an. Neyi nasıl istiyorsan öyle yaşayacaksın. Değnek kraliçesi var. Bolluk bereket akışı, maddiyatın çoğalması anlamına geliyor. Ee, burada değneklerin dokuzlusu var. Senin arkandan daha önce ilişki yaşadığın, umutla beraber olduğun birisi gözüküyor. Ee, bu kişiden ayrılmış olabilirsin. Çünkü çok üzgün bir insan var. Genç bir erkek var arkanda ve çok üzgün bir insan var. Ee, yol gösterici, akıl verici, yapıcı bir insansın. Ee, her şeyin iyisini istiyorsun, iyisini düşünüyorsun. Ee, iyi şeyler, e, göz önünde olma, e, toplum tarafından tanınma, liderlik vasıflı bir işin olabilir. Aziz kartı çıktı. Böyle bir insanla liderlik vasıfları olan, toplum önünde, göz önünde başarılı, yol gösterici, bir insanlara yol, yol yöntem anlatan, bir takımın başında bulunan biriyle bir aşk ilişkin olabilir. Biriyle tanışabilirsin diye düşünüyorum burada.
Birinden bir ayrılık yaşamışsın, çok üzülmüşsün, gözyaşı döküyorsun, ilerlemede durgunluk yaşıyorsun şu anda ve e, işle ilgili ilerlemede durgunluk var ve üzülen birisi var senin yanında. E, dediğim gibi bir adam var, üzülüyor. E, ilerlemede durgunluk yaşadığın için aileden biri olabilir, kardeş veya e, kuzen gibi. E, ya da çok sevdiğin bir arkadaşın gibi çok destek olacaksın ona. Burada sen çok üzülüyorsun, çok göz, gözyaşı dökmüşsün bir şeylerden dolayı. Bir olayla ilgili olabilir, bir aldatma veya ihanet olabilir. Ee, böyle bir terk, terk edilme nedeniyle, yani e, terk eden taraf sensin, ayrılmak zorunda kalmışsın. Kılıçların dokuzlusu var burada. Çok üzülüyorsun, çok üzüntü yaşamışsın. İlişkiyi toparlamaya çalışmışsın. Belki daha önce yaşadığın hayal kırıklıkları var. Çok üzülüyorsun ee, ve artık sıkıntının, üzüntünün bitmesini istiyorsun. Gerçekten de bitiyor. Büyücü kartı geldi. Ee, başarı, mutluluk senin gerçekten de. Hem duygusal hem de maddi başarıyı yakalıyorsun. Kılıçların yedilisi var. Ee, birisi e, her şeyi toplayıp sana güzel bir teklifle sana gelecek. İş yerinde bir kariyer yüksekliği yapabilirsin. Eğer ki işe yeni başlıyorsan da e, büyük güzel bir kariyerle başlayabilirsin. Her şeyi toplayıp e, başka bir iş, iş değişikliği de yapabilirsin. Güzel bir iş değişikliği görünüyor. Adalet kartı var. Yaşadığın bir haksızlıktan dolayı olan üzüntünü, üzüntün sona eriyor. Hangi konuda ne için kavga ettiysen veyahut da ne için üzüldüysen, hayal kırıklığı yaşadıysan o konuda refaha çıkıyorsun. Adalet yerini buluyor. Senin haklı olduğun çıkıyor ortaya ve haklı ve adil kararlar vereceksin. Burada kupa şövalyesi var. Gerçekten de ve e, kupaların şövalyesi asil yürekli güzel bir insan geliyor hayatına ve ne istediğini bilen, duygularından emin e, bir insan var ve sana duygularını açmak üzere gelecek. Lider vasıflı, yön gösteren iyi bir insanla tanışacaksın. E, gerçekten de e, bir şeylerden dolayı ya bir iş yaşantında iş değişikliği yapma gözüküyor sana. Bir iş yerini bırakıp başka bir iş yerine geçeceksin. Ama daha e, maaşı fazla olan, getirisi daha fazla olan güzel bir iş görünüyor. E, maddi fırsatlar var, bir anlaşma, bir uzlaşma e, ve sevdiğin bir insandan güzel bir haber var. Bir barış yapıyorsun, maddi büyük bir fırsatın geliyor. E, karşılıklı görüşme, mutlu zaman geçirme olabilir. Bir nişan söz gibi böyle e, bir şeyler gözüküyor. Kılıç şövalyesi var e, gerçekten de ve e, Birinden maddi destek alabilirsin. Ee, bu arada da e, seni terk eden veyahut da terk eden diyorum ama hani ayrıldığın, istemediğin, geçici ilişki diye düşündüğün veyahut da bir kopukluk yaşadığın, eskiden tanıdığın bir sevdiğin olabilir. Bomba gibi hayatına giriş yapacak birisi var burada. Bomba gibi birisi var. Hayatına yön verecek sevdiğin insanlar var. Ee, ama hayatına bomba gibi girecek birisi var. Ben seni bıraktım, çok pişman oldum. Duygularını söyleyemeyen, her zaman önünde duran bir insan var ve sana duygularını açacak, sana seni sevdiğini söyleyecek ve gizli duyguları olan birisi var ama hayatına bomba gibi de giriş yapacak. Mahkeme kartım var. Eğer bir anlaşmazlık, bir uzmaş, uzlaşmazlık varsa, emeğinin karşılığını alamıyorsan bu mahkeme kartı senin emeğinin karşılığını alacağını e, ve e, bir şeyleri e, belki bir firma ile ilgili mahkemen olur, devletle ilgili bir işin olur. O işin de hayırlı sonuçlanacak. Mahkemede lehine sonuçlanacak. Kılıç ası var, bir bolluk bereket geliyor e, ve e, işte büyük başarı, güzel bir e, mevki makam sahibi olacaksın. Kılıç kraliçesi var. Etrafında senin yüzüne gülen ama arkandan dedikodunu yapan, canını sıkan bir hemcinsin olabilir ya da senden biraz daha olgun bir insan olabilir. Bunun sözlerini kaideye alma e, ve yoluna devam et diyorum. E, her şekilde ve kupası var. En sonunda gerçek aşkı, gerçek sevgiyi buluyorsun. Çok büyük bir aşk yaşayacaksın. Dediğim gibi bomba gibi birisi geliyor hayatına. Hiç ummadığın bir insan kapını çalacak. Ummadığın bir aşk ama gerçek aşk, ruh eşi gözüküyor sende. Çok büyük bir aşk yaşayacaksın. Kupası var. Ee, büyük arkana kartlarından sonra gelen e, küçük arkananın en büyük kartıdır ve gerçek aşkı, gerçek sevgiyi, gerçek birlikteliği ve evlilikle bitecek bir ilişkiyi simgeler, ruh eşini anlatır. Burada e, bu aralar e, bir iş yaparken olsun ya da bir yere giderken olsun çok dikkat et. E, telefonla aranabilirsin, aldatılmak istenebilirsin, böyle aldatmacı bir olay yaşayabilirsin. Buna da dikkat etmeni istiyorum. E, ve her önüne gelen şeye de inanmamalısın. Bir aldatma, bir e, yalan dolan böyle bir şey çıkıyor burada. Bu nedenden biraz canın sıkılabilir. Tılsım şövalyesi var. Maddi açıdan birisi sana destek olacak. Güzel bir kapı açacak. Çok destekçi bir arkadaşın olabilir veya kuzen olur. Bir akraban olur. Maddi manevi sana destek olacak. Kule kartın var, karar kartın var. Karar vermek zorunda kalacaksın. Bir şeylerin kararını vermeye çalışıyorsun. İçinde bir iç hesaplaşman var. Ee, yapsam mı, etsem mi, gitsem mi, gitmesem mi gibi bir şeyler düşünüyorsun. Yıkılan gurur var burada. Bir şeyleri çok gurur yapmışsın. Ee, karşıdaki kişiyle ilgili belki de e, ama E, bu gurur seni çok üzmüş. E, anlaşmazlığın olduğu biriyle ya da bir iş yeriyle e, tekrardan iletişime geçebilirsin. Belki de iki iş yeri gelecek, birini seçmek zorunda kalacaksın. İkisinden birinden e, işini halledeceksin diyorum. Burada değneklerin beşlisi var. Rakiplerin arasından sivrilip e, yaptığın işte göz önünde olacaksın. Güzel bir ilerlemen olacak ve bolluk bereketin geldiğini görüyorum işle ilgili. Ve çok güzel bir ilerleme, refah, maddi açıdan iyi günler gözüküyor. Korkmadan yolunda ilerleyebilirsin. Kılıç dörtlüsü var. İçsel bir dönüşüm yaşaman gerekiyor. Ee, gerçekten de ne istediğine karar vermen lazım. Ee, burada e, değneklerin ikilisi var. Maddi açıdan iki ayrı fırsatın görünüyor. Dünyevi uğraşlar, işle ilgili ve işle ilgili düşünceler görünüyor ve güzel bir ilerleme görünüyor bu arada. Maddi fırsat, değnek ası geldi. Gerçekten de e, hem bolluk bereket hem maddi durumu iyi biriyle tanışabilirsin. Burada para, zaman, e, tılsımların sekizlisi var. Para, zaman, çaba. Verdiğin emeğin, verdiğin çabanın karşılığını alacaksın ve emeklerinin karşılığı sana güzel bir para olarak, güzel bir başarı olarak geri dönecek. Hem maddi hem manevi emeklerinin karşılığını almış olacaksın. Verdiğin çabalarının da karşılığı neyse o eline gelecek diye görüyorum senin. Maddi manevi rahatlıyorsun burada. Eee Kupaların e, dokuzlusu var burada. Birisi sana aşkını anlatmaya çalışacak gerçekten de ve e, aşkını anlatmaya çalışacak birisi e, ve sana duygularını anlatacak. Bu kişiyi dikkatli dinlemen lazım. Ruh eşin olabilir, bomba gibi hayatına girecek. Bir de eskiden kalan birisi tekrar hayatına girip aklını çelmeye çalışabilir. Fakat geçici bir ilişkiyle kapına gelebilir. Bunda da uyarayım seni. Eskiden tanıdığın, çok eskiden tanıdığın biri olabilir. Ee, bir kere daha deneyelim gibisine bir şeyler söyleyebilir. Fakat e, sakın tekrar denemeye kalkma. Çünkü e, aldatmacalarla gelebilir. Başka biriyle birliktedir. Tekrar senden de faydalanmaya kalkabilir. E, böyle aldatmacalarla bir yerlere çekmeye çalışabilirler. Dikkatli ol. Karar kartın var burada. Araba kartın var. Kendin karar vereceksin ne istediğine. Gerçekten de işle ilgili, aşkla ilgili ne istiyorsan onu yapacaksın. E, kararını verip ona göre azimle ilerleyeceksin. İki ayrı iş teklifi alabilirsin burada. İkisinden birini seçeceksin ve e, ikisinden birine evet diyeceksin ve e, güzel şeyler de e, başına gelecek diye görüyorum. Bir iç kapanıklığı var. İçi kapanık, e, duygularını açmayan bir arkadaşın olabilir. Seviyor mu sevmiyor mu bunu söylemeyebilir sana. İç kapanıklığı yaşayan birine yol gösterici, aydınlık bilgiler verici, yardımcı olacak e, bir insan görünüyorsun, insan olarak görünüyorsun ve birisine yardım edeceksin ve bazı acılarını içine atmayı seviyorsun. Acıları kendi içinde yaşıyorsun, paylaşmıyorsun bazı şeyleri. Böyle bir şey de görünüyor. Acılarını içinde saklama bence. Paylaş ki acılar azalsın. Değnek prensi var, işte güzel ilerleme var ee, ve kader çarkı senin için dönüyor ve sen ne istersen o şekilde hareket edeceksin. Hem işle ilgili güzel haberler hem aşkla ilgili güzel haberler var. Geleceğin çok parlak, göz önünde olma, toplum tarafından tanınma var. Bakalım e, şanslı kartların ne diyor? Hava kralı geldi. Aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Olay ve kişilere farklı açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman önemli diyor. Gerçekten de burada. E, parlak, tarafsız, profesyonel, diplomatik, hava kralı, e, hava grubundan birisiyle tanışabilirsin. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti. Stresle ilgili sağlık sorunları olan birisi var. Belki de çok fazla çalıştın. Bir tatil yap, dinlen. Ondan sonra tekrar işe git. Çünkü ruhun çok sıkılmış, bunalmış. Ee, bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılı bir insansın. Ee, toprak uşağı çıktı burada. Ya yükselenin toprak olabilir, e, kendi grubun ateş olabilir, bilemiyorum. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı açılıyor sana dediğim gibi. Güzel bir iş çalışma alanı ve güzel şeyler başaracaksın. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın ölen olumlu çözümü ve ilişkiye bırakıldığı yerden devam etme diyor. Evet, bir ilişkiye başlamış olabilirsin. Yeni başladığın bir ilişki e, ve bir kavga olmuş olabilir, bir anlaşmazlığa düşmüş olabilirsiniz. Bu ilişkiye şans verebilirsin. Fakat karşına yeni birisi gelecek olursa da, çok yeni birisi, hiç tanımadığın biriyle karşılaşırsan da dikkatli incelemeden karar verme ve çok güzel bir aşk, bütünleyici bir aşk seni bekliyor. Çünkü gerçek aşkı bulacaksın, ruh eşini. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. En kötüsünü bekliyorsun, kuşkularla kendini dolduruşa getiriyorsun. Her şeyin en güzelini hak ediyorsun. <coughs> Ve lütfen kendini motive et, özgüvenini geri al, iç karartıcı düşüncelerden uzak dur. Çok güzel bir insan olduğunu anlıyorum buradan ve gerçekten güzel kısmetlerim var. Ee, yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşüncelerim var. Ee, bunlardan da vazgeçmelisin.
Geleceğe odaklanmalısın. Akıllıca olmayan bir karar, bu durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir diyor ve ona göre hareket et diyor. Ee, ve biraz dinlen, dinlendikten sonra ne istediğine karar ver. Çünkü ruh eşi ve ruh aşkın geliyor. Ee, ben de bu kadar diyorum artık, kartlar bu kadar söylüyor. Umarım gerçek aşkı bulursun, mutlu olursun. Çünkü çok güzel bir aşk kapını çalacak. Ee, fakat etraftakilerin sözlerine aldanmayıp aldanıp da yarım bırakma aşkını diyorum. Devam et. Çok güzel şeyler yaşayacaksın. Kandırmak isteyenler, döndürmek isteyenler olabilir. Bu yüzden sana mutluluklar diliyorum. Gönlündeki ne isteğin varsa gerçek olsun. Mutluluk, neşe seni bulsun diyorum. Ee, aşkla dolu bir ömür, aşkla dolu bir beraberlik ve evlilik senin olsun. Mutluluklar diliyorum. Hoşça kal, şen kal.